Biz aslında burada devreye giriyoruz ve markaların sadece kendi işine, ürüne ve markaya odaklanmalarını imkan sağlayıp geri kalan bütün operasyon yükünü kendi üstümüze alıyoruz.
E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bugün yanımda Mega Merchant'ın kurucusu Yaman Alpata var. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizi ağırlamaktan da büyük keyif duyuyorum. Eminim ki yolu en az bir kez eticaret ve e-ihracat kavramlarıyla kesişmiş insanların %80'i Yaman Bey'in ismini de duymuştur. Mega Merchant'tan bahsederek başlayalım istiyorum.
Tamam.
Anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ben Mega Merchant'ı yaklaşık 20 senelik bir iş hayatından sonra kurdum. Bunun son 10 senesi ağırlıklı olarak e-ticaretle geçti. Hatta bunun da son 5 senesi e-ihracatla geçti diyebilirim. Önce Trendyol'da, sonra Hepsiburada'da Türkiye'de e-ticaret alanında yöneticilikler yaptım. Ondan sonra 2019'da Çin'e taşındım, Alibaba'ya çalışmaya başladım. Hangzhou şehrinde. Yaklaşık 2 sene Çin'de, ondan sonra da bir sene Brezilya'da çalışma imkanım oldu. Bu süre içerisinde ağırlıklı olarak hani birçok farklı profilden markayla ve KOBİ'yle, üreticiyle çalışma imkanım oldu. Birçok farklı bölgede. Türkiye'de, Rusya'da, Avrupa'da ve en son olarak da Brezilya'da. Ve temelde aslında onların yurt dışındaki pazar yerlerindeki yaşamış oldukları problemleri gözlemleme ve bunlara çözüm üretme imkanım oldu. Mega Merchant'ı aslında bu yüzden kurdum. Temelde amacımız markaların global pazar yerlerindeki yolculuklarında onlara yardımcı olmak ve onların başarılı oranlarını arttırmak, başarılı onları kılmak ve yurt dışındaki pazar yerlerinde satış yapmalarını, orada markalarını büyütmelerine yardımcı olmak.
Peki tam olarak nasıl bir hizmet veriyorsunuz Mega Merchant'la?
Hı hı. Şimdi geçmiş olduğumuz bu süreçte yaşadığım global pazar yeri deneyiminde şunu gördüm. Markaların önemli bir kısmı, yani bu oran hatta %97, pazar yerinde hesap açtıktan sonra veya hesap açmaya sürecine başladıktan sonra başarılı olamıyor. Bunun da birçok sebebi var. Temelde sadece satıcıların %3'ü en sonda düzenli sipariş alır hale gelebiliyorlar.
İnanılmaz bir istatistik.
Geri kalan evet %97'si, ben bunun ilk başta sadece Türkiye'de böyle olduğunu düşünüyorum ama daha sonra hani Ruslar, İspanyollar, Brezilyalılar, Fransızlar, Almanlar hep aynı oranlara sahip. Bir tek bu Çin'de yüksek bu oran. Çin'in e-ihracat konusundaki zaten başarısı tüm hepimizin malumu. Oradaki iş modellerinin nasıl başarılı olduklarını, oradaki KOBİ'lerin neyi yapıp da hani dünyanın geri kalanındakilerinin yapamadığını anlama imkanım oldu orada çalıştığım dönem içerisinde. Şunu gördüm, özünde markaların kendi işine odaklanması, yani markayı büyütmeye, üretime ve ürüne odaklanması gerekiyor. Diğer tarafta da hani özellikle global pazar yerleri konusunda deneyim sahibi partnerlerle çalıştıklarını gördüm Çin'de. Bu aslında Şirketlere de MegaMerchant deniyor. Aslında bir iş modelinin adı. Baktım domain boştaydı. Ben de domaini aldım ve şirketin ismi haline getirdim.
Aldınız.
Bugün aslında hani dediğim gibi bir iş modelinin adı. Bu iş modeli özünde satıcının üstündeki, markanın üstündeki bütün global pazar yerlerinin açılma noktasında oradaki bütün süreçleri uçtan uca yöneten ve onların üzerindeki gereksiz aslında iş yüklerini kaldıran, Amerika'yı yeniden keşfetmelerine gerek bırakmayan bir altyapı özünde MegaMerchant. Biz markalara bir uçtan uca bir altyapı ve hizmet ağı sunuyoruz. Bunun içerisinde kendi hesabımızı kullandırmaktan lojistik altyapısına, reklam ve pazarlama çözümlerinden regülatif ve finansal altyapılara kadar birçok hizmeti tek çatı altında sunuyoruz. Normalde bir markanın yapması gereken Amazon'da, işte Walmart'ta, eBay'de, Etsy'de satışa başlayabilmek için bütün bu servisleri iyi sunan yurt dışındaki firmaları bulmaları veya Türkiye'deki firmalardan destek almaları gerekiyor ve bunun için de bir orkestrasyon gerekiyor. Hepsinin düzgün bir şekilde çalıştığından emin olmaları, en iyi partnerlerle çalıştıklarına emin olmaları gerekiyor. Bunu yapsalar bile yine de en iyi fiyatlardan faydalanamıyorlar. Çünkü örneğin mesela lojistikte önemli olan konulardan bir tanesi hacimdir. Yüksek hacminiz varsa rekabet edebilir veya iyi fiyatlar alabilirsiniz. Bu sayede rekabetçi olabilirsiniz. Ya da yurt dışında iyi bir lojistik partnerine ihtiyacınız vardır. İyi partnerler de sadece büyük firmalarla çalışıyorlar veya büyüme potansiyeli çok yüksek olan firmalara yatırım yapıyor onlar da. Reklam ajansı konusunda yine yurt dışında birçok alternatif var. Bunlardan bir tanesini seçmeniz lazım. Hesap yönetimi başka bir konu. Bütün bu pazar yerlerinin regülasyonlarını takip etmek gerekiyor. İhracat, mikro ihracat regülasyonları farklı. Finansal işlemler, para alışverişi konusu yine önemli bir konu. Özünde markaların hani baktığın zaman hangisini yapsın? Hani markaya mı odaklansın, ürünü daha verimli ve iyi bir şekilde üretmeye mi odaklansın, yoksa bütün bu işlemleri yönetmeye mi odaklansın?
Evet.
Biz aslında burada devreye giriyoruz ve markaların sadece kendi işine, ürüne ve markaya odaklanmalarını imkan sağlayıp geri kalan bütün operasyon yükünü kendi üstümüze alıyoruz.
Markalara menajerlik, hukuksal danışmanlık, mali danışmanlık <laughs> ve bunun altında sayamayacağımız kadar çok ayrıntılı bir hizmet veriyorsunuz.
Aslında bütün bu danışmanlıkları biz ücretsiz yapıyoruz. Yani danışmanlık kısmı için bir ücret almıyoruz markalardan. Bizimle çalışan bütün markalar bizim ekibimizin, benim ve bütün ekibin aslında bilgilerine de bir noktada haiz oluyorlar.
Peki ölçeklendirme olarak size gelen markalarda bir seçim yapıyor musunuz? Yani yeni başlayan bir girişimci de sizinle çalışabilir mi?
Hı hı.
Yoksa bununla ilgili belirli limitleriniz var mı?
Özünde biz markanın geçmişine değil geleceğine bakıyoruz. Potansiyeline yatırım yapıyoruz. Bizim açımızdan kritik birkaç tane konu var. Bunlardan bir tanesi ürünün rekabetçiliği. Global pazarlarda böyle bir ürüne talep var mı? Bir. İkincisi bu talep rekabet edebiliyor mu? Bu ürün o pazarda rekabet edebiliyor mu? Birinci konu bu. İkincisi ürünün devamlılığı. Çünkü markada biz de ürüne yatırım yapıyoruz. Bir linke yatırım yapıyoruz. Bir dijital gayrimenkule yatırım yapıyoruz. Bunun neticesinde devamlılığının olması çok önemli. O dijital gayrimenkulün, o linkin asla boş kalmaması gerekiyor. Dolayısıyla da hani o ürünün sürekli olarak üretilmesi veya devamlılığın olması veya farklı varyantlarla devamlılığın getirebilmesi bizim açımızdan kritik. Üçüncüsü de markanın vizyonuna bakıyoruz. Çünkü her marka sahibi markasının globalde yolculuk yapmasına henüz kendini hazır hissetmiyor. Buna hazır olduğunu düşündüğümüz firmalarla çalışıyoruz. Temelde 3 tane hani bu anlamda kriterimiz var.
Peki sizin sağladığınız hizmette işbirliği yaptığınız partnerleriniz kimler ya da bu kadar uçtan uca bir hizmeti nasıl sağlayabiliyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Özünde aslında alanındaki en iyi partnerlerle çalışıyoruz. Bunların bazıları bizim çatımız altında, bazıları da stratejik iş ortaklıklarımız ve işbirliklerimiz var. Bunlardan bir tanesi mesela Propars, bizim entegrasyon partnerimiz. MegaMerchant çatısı altında onlar da hizmet vermeye başladılar yakın zaman içerisinde. Dolayısıyla da bütün teknoloji altyapısını aslında onlarla birlikte yönetiyoruz. Hem platformlara entegreyiz, hem yurt dışındaki depo ve fulfillment networklerine, hem de markaların ERP'lerine, altyapılarına veya Türkiye'deki entegrasyon altyapılarına bağlıyız. İKAS da bunlardan bir tanesi mesela. Biz firmalardan direkt veriyi entegrasyonla, API'lerle çekip bunu global pazar yerlerinde listeleyebiliyoruz. Ama tabii burada önemli olan konu doğru ürünün doğru pazarda buluşturulabilmesi ve doğru pazar yerinin seçilmesi. Her ürün her pazar yerine uygun değil. Her ürün her pazara uygun değil. Mutlaka özelleştirilmesi gereken durumlar olabiliyor. Orada da bizim veri ekibimiz, veri analiz ekibimiz devreye giriyor. Birçok farklı kaynaktan veri çekiyoruz. Amazon'un ve aynı zamanda işte Walmart'ın, eBay'in Türkiye'deki partneri olduğumuz için, teknik partneri de olduğumuz için onlardan veri çekebiliyoruz. Aynı zamanda da kendi veri kaynaklarımız da var. Dış veri kaynaklarından da faydalanıp baştan en doğru ürünün doğru pazar yerine gitmesi konusunda aslında detaylı bir şekilde çalışıyoruz. Bütün hani işlemlere başlamadan önce. İşler başladıktan sonra, operasyon başladıktan sonra ürünlerin müşteriye en yakın depodan gönderilmesi için uğraşıyoruz. Bu da bizim en önemli, en çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Çünkü paranın kazanıldığı yer ve kaybedildiği yerde aslında lojistik tarafında. Dolayısıyla ürünün müşteriye en yakın yerden en hızlı bir şekilde ulaştırılması gerekiyor. Artık eskisi gibi böyle hani bir haftalık bekleme süreleri falan mümkün değil. Özellikle Covid sonrasında müşterilerin beklentisi en geç 1-2 gün içerisinde ürünü kapısında istiyor.
Bunu Türkiye'den uçakla yaptığınız zaman bu oldukça maliyetli bir operasyon. Dolayısıyla biz de yurt dışındaki fulfillment depolarını kullanıyoruz, networkleri kullanıyoruz. Bu anlamda Türkiye'deki ve globaldeki birçok partnerle çalışıyoruz. Almanya'da, İngiltere'de ve Amerika'da depolarımız, depolama alanlarımız mevcut. Yaklaşık 100 bin metrekarelik bir alanı kontrol edebiliyoruz ve burada esnek bir şekilde depolama yapabiliyoruz. Bunun dışında da birçok farklı kategoride de bu farklı depoları farklı kategorilerde de pozisyonlayabiliyoruz. Çünkü özellikle yani bir kozmetik depolamasıyla gıda depolaması veya mobilya fulfillment'ıyla ondan sonra bir yastığın lojistiği birbirinden çok farklı.
Çok farklı.
Her depo her konuda iyi değil. Dolayısıyla o ürün için en uygun fulfillment alanını ve depolama alanını bulup oradan operasyonumuzu yönetmek için çalışıyoruz.
Peki bir şey daha merak ettim. Ben size gelen bir markayım ve çalışacağınız nitelikte bir markayım.
Hı hı. Hı hı.
Ama sizden bu hizmetlerin hepsini almak istemiyorum. Yalnızca bazılarına ihtiyacım var. Bu şekilde de bir hizmet alınması mümkün mü?
Hı hı. Tabii ki. Şöyle, bizim çalıştığımız bazı markalar içerisinde kendi Amazon hesabı olan, kendi Walmart hesabı olan veya Etsy hesabı olan markalar da var. Ve entegrasyon hizmetine ihtiyaçları yok. Belki bir tane ürün satıyor çünkü bir tane pazar yerinde. Ama benim toplamda lojistik hacmim yüksek olduğu için sağlayabildiğim lojistik tarifeleri, maliyetleri onlara göre çok daha dışarıdan aldıkları fiyatlara göre çok daha iyi. Ya da yurt dışındaki depolama alanlarım özellikle iade de kabul edebildikleri için ve hızlı teslimat yapabildikleri için bu markalar için uygun olabiliyor. Ya da sadece reklam tarafında çalıştığımız, bizim reklam altyapısını, reklam operasyonlarını yönettiğimiz Amazon'da markalarımız da var. Çünkü bu bir know-how ve biz aynı zamanda Amazon'da reklam, verified reklam partneriyiz. Dolayısıyla binlerce kampanya yönetiyoruz günde. O anlamda da optimizasyonun nasıl yapılacağı konusunda deneyimli bir, içeride aslında bir reklam ajansımız var. İçerik olsun, görsel olsun, işte A+ content olsun, tamamını her şey içeride yönetiyoruz. İşte keyword optimizasyonundan title optimizasyonuna, işte içerik yazılmasından onun lokalizasyonuna. Çünkü reklamdan bağımsız düşünülen konular asla olamaz bunlar. Reklam ve organik trafik el ele yürüdüğü için özellikle bu konuda içerideki ekiplerimizle birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Dileyen firmalar sadece bu hizmetleri de satın alabiliyorlar veya bu konularda da bizimle birlikte çalışabiliyorlar.
O kadar güzel anlattınız ki nasıl geçti hiç anlamadım. Bizi izleyenler için de inanılmaz faydalı bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sizi ağırlamak çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Umarım tekrar yollarımız kesişir.
Sağ olun. Çok teşekkürler beni ağırladığınız için.
Sizlere de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.